Evet, selamlar. Bugün KR Akademi'nin Türkiye geneli Eflatun denemesinin TYT AYT sonucunu paylaşacağım. Sorulardan bahsederim. Denemeyi yorumlarım. Zaten yorum videosunu atmamıştım. Kimsenin girdiğini de görmedim. Hani eski mi yeni mi bilmiyorum ama geçen yorumlarda birisi biz de girdik yani yeni bir deneme dedi. O yüzden de haberiniz olsun yani. Cevap anahtarı da galiba KR Akademi web sitesinde var. Aratırsanız. Bilmiyorum yani, oradan bakmadım. Neyse valla denemeyi kısa bir yorumlayacak olursam ben rezalet geçirmiştim özellikle TYT'sini. Beni bayağı zorlamıştı. Hem Türkçesine çok odaklanamamıştım. Hem de yani sosyal, fen, matematik hep bilmediğim şeyler vardı. Az işaretlemiştim zaten. AYT'si ise matematiği bence orta ve orta üst, özellikle limit teori, integral ve trigonometri çok sağlamdı. Şeyi de feni de orta seviye diyebiliriz. Valla görüyorsunuz yani ben rezalet yapmışım. TYT 82 net. Hani ben en son ne zaman 90 altına düştüm? Valla ikinci, üçüncü özde bir, yaman üçüncü özde birde ya düştüm. Hatırlamıyorum yani bayağı birkaç ay önce 90 altına düşmüştüm. Bunlara rekor batırmışım. Türkçeyi yine beklediğimden iyi yaptım. Yani Türkçeyi 25 falan bekliyordum. Sosyalle hadi elle tutulur. Ama matematikle fen bayağı düşük. Yani 82 net. En azından 80 altına <laughs> düşmemişiz. AYT 62,5 valla iyi geldi. Hani Özde 1'e 66,5 yapmışım ama bu kesinlikle matematik olarak Özde 1'den zordu. Bu ara feni yükselttim, ondan memnunum. Yani fenim 30 netleri geçmeye başladı. Matematiği zaten 30'un altına düşmüyorum bayağıdır. Yani 3T'de bir tık düştüm. 27,5 mu 28 mi ne yapmıştım 3T'de. Onun dışında böyle ama matematikte 37 tane işaretlemiştim. 5 yanlışım geldi. Berbat yani. Şimdi göstereyim TYT soruları. Bak çok gösterecek bir şey yok. Hızlı hızlı göstereceğim. Zaten çok kişi girmemiş. Zaten yanlışım, doğruluğumdan çok yanlışım olduğu için. Yani hiç beklemediğim soruları valla sıra sıra yanlış yapmışım. Ne zaman iki şık arasında kaldıysam da hepsi yanlış gelmiş. Bu ara şey yapıyorum ha. Virgül kullanımlarını yapamıyorum. Direkt virgül sorular hani hangisi hangi işaret değil, direkt virgül ama yapamıyorum bayağıdır. Onlara bakmak lazım açıkçası. Yani şu mesela ve benim o kadar kötü yanlışlarım var ki yani hiç göstermeyeceğim tek tek. İlginç sorular. Çok da analiz etmeyeceğim Türkçesi. Hani şeyde sosyalde, fende, matematikte yapamadıklarıma bakarım da. Yani garip bir Türkçesi var. Beni bayağı zorladı. Öyle yani 29 netlik bir şey gelmiş. Sosyali benim beklediğimden iyi gelmiş, 14 net. Yani ben bayağı çünkü zorlanmıştım. Mesela tarihte şu A olacakmış. Altını çizmişim ama işaretlememişim. Bende bu ara inanılmaz bir korku var. Hayatta iki şık arasında kalsam bile dahi resmen hiç işaretlemiyorum. Aslında eğer diğer 3 şıkkı kesin elediysek, diğer iki şık arasında kaldıysam yani diğer 3 şıkkı yanlış olduğundan eminsem işaretlerim ama onlar çok emin olmayınca işaretlenmiyorum. Şurada mesela 1 ve 2 oldu, içime doğmuş ama hiç bilmiyorum. Yani gidip böyle işaretlemiyorum tabii.
Felsefe beklediğimden kötü gelmiş. 2 tane şurada çıkmamıştı. Sonra deney bitince arkadaşımdan bakıp şunu 10 saniye okumadan işaretledim. Yanlış gelmiş. Din de kolaydı. Ha, dinde de şu vardı. Ne de kolay ya. Boru gibi soru. Maturidilik olacakmış. Şeymiş. A, C, B, E hepsi bunların fıkhi sıfatlarmış. Bu ekonomik mi? Ameli sıfat mı ne? Aman mezhep mi? Öyle bir şeymiş. Garip. Matematik çok zordu. Yani ben işlemlerden de anlarsanız özellikle zaman kaybettirme açısından bayağı zorlandım. Dönüp de bakamadım çoğu soruya ve kontrol edemediğim için bayağı bir işlem hatası gelmiş muhtemelen. Çünkü işaretleyip geçmek zorunda kaldım. Hiç zamanım yetmedi. Şu soru mesela hani tekrar denemeye falan. İşlemlerden görüyorsunuz. Özellikle şu problemler bayağı sağlamdı. Ve yani çözdüğüm sorular hep yanlış gelmiş. 32 tane işaretlemiştim gerçi. 3 yanlış gelmiş. Özellikle geometri de sağlamdı bak. Şurada bir döküldüm ben. Abi çeviremiyorum. Şurada 3 soru arda arda bir döküldüm. Olasılık saymada falan. Ondan sonra bayağı da batırmışım. Yani aslında geometride bir tane burada 2-3 boşum var. Yani geometri yine fena gelmemiş ama bence zor bir denemedi. Yani öyle diyeyim. Zaten matematik düşük yapmışım. 28-25. Abi feni ben bu kadar düşük beklemiyordum. Çok kötü geçmişti benim fen. Ama mesela fiziği iyi yapmışım. Yani fizikte sadece bir tane yanlışım var. Onun dışında kimya ile biyoloji, özellikle biyoloji var ya, bak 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 sayfaya bak. Yani full böyle iki şık arasında kal yanlış yap. İki şık arasında kal yanlış yap diye diye çok düşük yapmışız. Öyle bir biyoloji TYT geldi yani 82 net. Çok da ciddiye almıyorum yani. Ciddiye almıyorum dediğim tabii ki yanlışlarıma bakacağım, kontrol edeceğim. Özellikle sosyalde ve fende bilmediğim şeyleri not almaya başladım artık. Bir defter yapıyorum, onu da gösteririm size. Deneme analizleri yaptığım zaman. Bu arada bugün mesela toplayacağım bütün denemelerin analizini yapacağım yatmadan. Bir not defteri yap, onu da bir ara gösteririm. AYT'sini inceleyeyim. Dediğim gibi matematik bayağı kaliteli. Yani şimdi tek tek soruları gösterirken görürsünüz zaten. Ama 60 netin üstünde 2 denemeleri kalmam çok iyi. Yani feni bayağı yükselttim bu ara. Her gün deneme çözüyorum. Bugün mesela kütüphanede hem fizik denemesi çözdüm. Ya daha doğrusu soru çözümünü izledim ama kendim çözüyorum yani fizik denemesinin. Video deneme çözümünü. Ondan sonra kimyadan bayağı bir tekrar yaptım. Bir tane biyoloji deneme çözüp tekrar yaptım. Yani feni hep böyle yapıyorum. Hani şurada mesela şöyle bir ifade gelmiş. Çok soru çok okumanız gerek yok. Burada ben dedim 0 ve 0'dan bir elemanlar. Bir tek 0 oluyor dedim. Ama cevap 0'mış. Zaten 37 tane işaretledim anlamıştım bayağı bir yanlış geleceğini. Şu soru mesela hiçbir şey anlamadım. Farklı tarzda sorular vardı. Hani şu olasılık sorusu mesela altını çizmiş nedenini ama yemedi işaretlemeye. Biraz da kaliteli soruları göstereyim. Mesela şu fena değildi. Pek bir olay yoktu. Ha, şu fena değildi. Yani hepsi zaten güzel sorulardı neredeyse. Özellikle şu çok farklı bir dizi sorusuydu. Şu bir olay yoktu. Şu fena değildi. Güzel bir hem logaritma hem limit. Bu kolaydı. Bu soru yanlış yapmışım. C'ymiş. Bir tane daha varmış. Ben bir tane daha bulamadım ama çok güzel bir soruydu bence. Şu soru çok güzel. Bak şu 3 integral sorusunu da şöyle bir alın bakın. Çözün. Ben yani üçü de bence gayet güzel sorular.
Ondan sonra hocam şu soru yine dehşet mükemmel bir soru. Yani bilmiyorum o kadar övdüğüm kadar var mı ama ben çok zevk aldım. Yani çözdüğüme de çok zevk aldım. Çözerken çok zevk aldım ve bayağı da zorlandım. Ama bayağı güzel bir soruydu. Şu yine bayağı, yani bayağı değildir ama güzel bir soruydu. Bunu nasıl yanlış yaptım? Ya burada zaten doğru yapmayı beklemiyordum. Bu arada bir kere daha gelmişti FTDT. Yine yanlış yapmıştım. Bununla ilgili işte bir soru bankasında orada burada çözümünü görmedim. Yani başka bir tarz. Trigonometrisi açısından şu kolaydı mesela. Şu da kolaydı. Trigonometrisi zor değilmiş mesela, bu da kolaydı. Bunu ben nasıl 8 bölü 9'muş anlamadım. Ben anlatıyorum ama denemeye giren var mı bilmiyorum. Neyse siz bakarsınız. Geometrisi zor mu diyor, çok değildi ama güzel. Mesela hangi soru güzeldi? Bunu ben çözemedim. Çok uğraştım. Bayağı uğraştım ama çıkmadı. Buna çok uğraştım. En son eğimden falan yaptım. Yani illegal mi yaptım bilmiyorum ama çok güzel soruydu. Şu ondan sonra fena değildi. Bunda pek bir olay yoktu. Ondan sonra şu basit ama güzel bir soru. Bu soruyu çok beğendim. Bu soru cidden çok güzel. Bu da kolaydı. Yani matematiği dediğim gibi ben 37 tane işaretlemiştim. En azından bir 33-34 net <clears throat> beklerdim ama hani çok fazla yanlışım gelmiş. Bilmiyorum. Kesinlikle orta ve orta üst diyeceğim. Özellikle çok fazla limit türev integral sorusu vardı sağlam. Abi fiziği yani biliyorsunuz benim sene başından beri fizik olan cebelleşmemi. Yani denemeler mi kolay geliyor diyeceğim de 3 denemedir 11 netin üzerindeyim. Hep 11.75 geliyor. Bir boş bir yanlış. Bunda da yani ya zor da değildi bu arada. Kolaydı ama güzel yani o sonuç olarak yapmışız babacım. Ya şu şey ya, çalıştığım konudan tekrar doğru yapmak. Şu artık klasikleşti soru tarzım. Yani bunu yanlış yapmışım. Yani en sevdiğim normalde konu dalga ve ışık mekaniği. Her deneme garanti yaparım yani. Ama bu sefer farklı bir tarza geldi. Ben de anlayamadım. Basit harmonik sorusu. Oğlum senenin başında bütün denemelerde 4-5 tane manyetizma elektrik sorusu çıkıyordu. Şimdi Allah versin 2 tane çıkıyor var ya, yoksa hayatta çıkmıyor. Bunu salladım. Şunu çok olmayacağını düşündüm. Doğru gelmiş. Ondan sonra şunu. Bak bak bunu da. Ha, bunu da öğrenmiştim. Tam çalıştığım günden sonra. Tam Edirne'de görünüyor değil mi böyle? Böyle yani sözel ifade olur ya, hepsi doğru da geç. C'ymiş, işaretlemedim. Arkadaşım kanka Edirne'ydi niye işaretlemedin, o da bilmiyor konuyu. İşaretlemiş, yanlış yapmış mesela, enayi bir yanlış. Böyle o yüzden bilmediğiniz hiçbir şekilde işaretlememeniz lazım. Kimya kötü geldi. Yani sorular da kaliteliydi bu arada, fena değildi. Bakayım bir. Şu soruyu ben anlamamıştım. Ve emin olmadan işaretledim. Adana'ymış mesela. Yani ondan sonra güzel diyebileceğim yani bakayım bir. Şu soru fena değildi.
Şu soru güzel. Yani çok da bir olay yoktu. Klasikti ama güzeldi. Bunu boş bıraktım. Aslında organiği bitirdim bu hafta ama yani çok hala bu aldehit kısmında mı, aldehit mi, keton mu tam bilmiyorum. Eksiklerim var. Bugün bir tekrar başladım organiği en baştan. Bu da abi ben bunu işe yaptım. Bize bir süre vermediği için direkt yerine yazdım. Buradan da şey çıktı. 0,2 mol çıktı. 0,2 mol ile de kalsiyum çarpma 0,8 çıktı ama yanlış geldi. Vallahi şöyle gösteriyorum. Çözebilen olursa sevinirim. Anlatan olursa. Bunu Allah'tan doğru yapmışım ya. Bunu aynı şekilde organiği yapmaya başlayınca direkt şey çıktı diyeceğim. 9,5 net yani kimyadan. Çok da iyi yapmamış açıkçası. Biyolojiyi çok iyi bekliyordum. İyi de geldi ama bakayım şu soruyu mesela değiştirdim, güzel oldu. Güzel bir soruydu. Şu direkt bilgi. Yani düz. Ondan sonra şunu böyle şöyle dolaşım sistemini çizmeyi öğrenince abi konuyu resmen yani %60 %70 falan bitiyor şu akciğer, karaciğer, kalp kısmını çizmeyi öğrenince. Baba çizdim burada mis gibi zor soru yani 6 tane şey sıralamanı istemiş. Çizme hakim olunca direkt yapılıyor yani. Ondan sonra şöyle yorum sorusu da yok ha. Full bilgi sormuşlar ama Allah'tan iyi çalışıyoruz. Lan ne güzel gidiyorduk. Son iki sorularda yanlış gelmiş. Yoksa var ya buradan 2,5 net daha gelse 65 net çok iyi olurmuş. Bu mesela C'ymiş. Ya ben bu çimlenmeyi tam anlamadım. Çimlenme için ne gerekiyor ne gerekmiyor. Buna da bakmam lazım. Bugün Meristem Dokaç tekrar ettim. Keşke bunu tekrar etseymişim. Gerçi bugün tekrar etsem ne işe yarar. Bunu da mesela cevap Adana'ymış. Ben lignin 1-2 oluyor diye biliyordum. Şeylerde, sklerenkimada falan. Gerçi sklerenkima'dan bahsetmiyor da sallamışım işte. Dediğim gibi bence yani giren var mı bilmiyorum. Dediğim gibi kimse duymadım giren çıkan. O yüzden de yorum videosu çekmedim. Hani bu video hem yorum hem sonuç videosu olsun. TYT'si beni aşırı zorladı ve ben ekstra batırmışım. AYT'yi batırmamışım ama matematikte bayağı yanlışım var ve matematik bence orta ve orta üstü kaliteliydi bayağı. Öyle güzel bir denemeydi. Herkese iyi çalışmalar, hoşça kalın.